Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Güneş'in yedinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Güneş'in yedinci evdeki gücü ve bireysel etkileri. Astrolojide Güneş, kişinin temel kimliği, yaşam amacı, egosu ve bilinçli benliğini temsil eder. Güneş'in yedinci evdeki gücü ise evlilik, ortaklıklar, hukuki ilişkiler ve birebir ilişkiler alanını yönetir. Dolayısıyla, Güneş'in yedinci evde bulunması, bireyin kimliğinin büyük ölçüde ilişkiler ve ortaklıklar aracılığıyla şekillendiğini gösterir. Güneş'in yedinci evdeki genel etkileri. Birinci ilişkilerde kendini tanımlama. Kişi, başkalarının gözünden nasıl algılandığını çok önemser. Kendini ancak bir partner veya ortak sayesinde tamamlanmış hisseder. Evlilik ve ortaklıklar hayatının en önemli odak noktalarından biridir. İkinci çekim gücü ve karizmatik etki. Karizmatik bir kişiliğe sahiptir ve başkaları üzerinde güçlü bir izlenim bırakır. Özellikle karşı cins tarafından dikkat çeker ve lider ruhlu kişileri hayatına çeker. Üçüncü evlilik ve ortaklıklar. Güçlü, otoriter veya dikkat çekici bir eşe sahip olma eğilimindedir. Evlilik kişi için bir statü göstergesi olabilir ve partneri aracılığıyla güç kazanabilir. İlişkilerde dengeyi bulmakta zorlanabilir. Baskın ya da edilgen roller arasında gidip gelebilir. Dördüncü liderlik ve diplomasi yeteneği. Doğal bir liderlik yeteneği vardır. Ancak bu liderliği doğrudan değil, ortaklıklar aracılığıyla gösterir. Diplomasi ve insan ilişkileri konusunda yeteneklidir. Kamuya açık işlerde, danışmanlıkta veya avukatlık gibi alanlarda başarılı olabilir. Beşinci gölge yönleri. Başkalarına aşırı bağımlı olma eğilimi gelişebilir. Ego çatışmaları sık yaşanabilir. Özellikle evlilikte rekabet duygusu oluşabilir. Bireysel kimliğini bulmakta zorlanabilir. Sürekli başkalarının etkisinde kalabilir. Burçlara göre yedinci evde Güneşin etkileri. Koç burcunda Güneş yedinci evde. Evlilikte lider bir partner ister. Ancak ilişkilerde baskın olmaya çalışabilir. Hızlı başlayan ve tutkulu ilişkiler yaşayabilir. İlişkilerde bağımsızlık ihtiyacı yüksektir. Fazla kısıtlanmak istemez. Rekabetçi ilişkiler söz konusu olabilir. Boğa burcunda Güneş yedinci evde. İlişkilerde güven, sadakat ve maddi istikrar arar. Uzun süreli ve sağlam temelli evlilikler yapma eğilimindedir. Partneri sayesinde finansal güç kazanabilir. Sahiplenici ve bazen kıskanç olabilir. İkizler burcunda Güneş yedinci evde.
Zeki ve konuşkan bir partner arar. İlişkilerinde entelektüel uyum çok önemlidir. Monotonluktan çabuk sıkılabilir. Değişken partnerler çekebilir. Aynı anda birden fazla ilişkiye yönelme riski vardır. Yengeç burcunda Güneş yedinci evde. Duygusal, koruyucu ve aile odaklı bir eş ister. Evlilik ve ilişkiler kişi için bir güven alanı olmalıdır. Geçmişe ve anılara bağlılık yüksektir. Partnerine anne baba rolü üstlenme eğiliminde olabilir. Aslan burcunda Güneş yedinci evde. Çekici, özgüvenli ve dikkat çekici bir eş seçer. İlişkilerinde tutku, romantizm ve gösteriş ön plandadır. Eşi veya ortağı vasıtasıyla toplumda öne çıkabilir. Kıskançlık ve ego savaşlarına dikkat etmelidir. Başak burcunda Güneş yedinci evde. Detaycı, titiz ve mükemmeliyetçi bir eş arar. İlişkilerde hizmet etmeye ve faydalı olmaya yönelik bir yaklaşım sergileyebilir. Kusur bulma ve eleştirme eğilimi yüksek olabilir. Çalışkan ve sorumluluk sahibi insanları hayatına çeker. Terazi burcunda Güneş yedinci evde. Evlilik ve ortaklık onun için en önemli yaşam temasıdır. Partnerine çok fazla uyum sağlama ve kendini kaybetme riski vardır. Güzel, zarif ve dengeli insanları hayatına çeker. Hukuki konular, sanat veya diplomasi alanında başarılı olabilir. Akrep burcunda Güneş yedinci evde. Tutkulu, gizemli ve derin duygulara sahip bir eş ister. İlişkilerinde güç mücadeleleri ve kıskançlıklar olabilir. Sadakat ve bağlılık en önemli kriterdir. Partnerine psikolojik anlamda büyük bir dönüşüm yaşatabilir. Yay burcunda Güneş yedinci evde. Özgürlükçü, maceraperest ve entelektüel bir eş arar. Evliliğinde bağımsızlık ve bireysellik çok önemlidir. Uzak yerlere seyahat etme veya yabancı bir eş seçme olasılığı yüksektir. Fazla bağımsız olup bağlanmakta zorlanabilir. Oğlak burcunda Güneş yedinci evde. Olgun, sorumluluk sahibi ve statü sahibi bir eş seçer. İlişkilerde uzun vadeli düşünür ve kolay kolay ayrılık yaşamaz. Evliliğini bir iş ortaklığı gibi görebilir. Soğuk ve mesafeli görünebilir. Duygularını açmakta zorlanabilir. Kova burcunda Güneş yedinci evde. Sıra dışı, özgür ruhlu ve bağımsız bir partner arar. Geleneksel evlilik kavramlarına fazla bağlı değildir. Arkadaşlık temelli ilişkiler onun için daha önemlidir. İlişkilerinde bireyselliğini korumak ister. Balık burcunda Güneş yedinci evde.
Romantik, duyarlı ve fedakar bir eş arar. İlişkilerinde kendini feda etme eğiliminde olabilir. Partneriyle ruhsal ve manevi bir bağ kurmak ister. Yanılgılara ve hayal kırıklıklarına açık olabilir. Sonuç olarak, Güneş'in yedinci evdeki etkisinin genel değerlendirmesi. Güneş'in yedinci evde bulunması, bireyin yaşam yolunu ve kimliğini büyük ölçüde başkalarıyla kurduğu ilişkiler, evlilikler ve ortaklıklar üzerinden tanımladığını gösterir. Bu kişiler için ilişkiler sadece duygusal bir bağ değil, aynı zamanda kendilerini tanımak, toplumsal statülerini belirlemek ve hayatlarının yönünü bulmak adına kritik bir araçtır. Bu yerleşime sahip bireyler genellikle evlilik veya uzun süreli ortaklıklar yoluyla güç kazanır. Partnerleri hayatlarında önemli bir rol oynar ve çoğu zaman kişinin kendisini nasıl gördüğünü belirleyen bir faktör haline gelir. Ancak bu durum, zaman zaman bireyselliğin kaybolmasına ve kişinin sadece ilişkileri üzerinden tanımlanmasına neden olabilir. Bu nedenle bağımsız bir kimlik oluşturmak ve ilişkiler içinde bile bireyselliği korumak büyük önem taşır. İlişkilerde öne çıkan temalar. İdeal partner ve evlilik anlayışı. Güneş yedinci evdeyken, kişi hayatına güçlü, otoriter ve dikkat çekici bir partner çekme eğilimindedir. Çoğu zaman partneri toplumsal anlamda başarılı biri olur ya da kişinin gözünde oldukça etkileyici bir figürdür. Bu yerleşime sahip kişiler, evlilik ve ortaklıklarını yalnızca duygusal bir bağ olarak değil, aynı zamanda bir statü sembolü olarak da görebilirler. Bağımlılık, bağımsızlık dengesi. Bireyin, ilişkiler içinde ne kadar bağımsız kalabildiği önemli bir sorundur. Bazı durumlarda, kişi partnerinin gölgesinde kalabilir ve kendi kimliğini yeterince ortaya koyamayabilir. Diğer taraftan, ilişkileri aracılığıyla kendini keşfetme sürecinde fazla ödün vererek, kendi bireyselliğini ikinci plana atabilir. İlişkilerde güç mücadeleleri. Bu konum, bazen rekabetçi ya da ego çatışmalarına açık ilişkileri beraberinde getirebilir. Kişi, güçlü bireyleri hayatına çektiği için zaman zaman otorite savaşları yaşanabilir. Eğer partner baskın bir karakterse, kişi edilgen bir role girebilir ya da tam tersi, kendisini ispat etmek adına mücadeleci bir tutum sergileyebilir. Toplumsal görünürlük ve tanınma. Güneşin yedinci evde olması, kişiyi sosyal anlamda oldukça dikkat çekici ve tanınır kılabilir. Sanatçılar, politikacılar, avukatlar ve kamuya açık mesleklerde çalışan kişilerde sıkça görülen bir yerleşimdir. Çünkü bireyin ışığı, sadece kendisinden değil, diğer insanlarla olan etkileşimlerinden de gelir. Ortaklıklar, onun hayatta parlamasına yardımcı olur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var.
Bu sırları kaçırmanızı istemiyoruz, Astro Bilge.